Arkadaşlar BEROyun kanalının yeni videosundasınız. Bu videoda sizlerle beraber yeni gelen bu yapisi alacağız. Ondan sonra da belki birazcık elmas harcarız. Kasada kutu mutu açarız, bir şeyler yaparız. Elimden geldiğince hızlı olacağım çünkü akşam vakti geliyorum. Okul başladığı için. Okula gittiğimden dolayı yani artık akşamları evdeyim. Hafta içi bir gün. Onun dışında hafta sonu bir gün falan video ayarlamaya çalışacağım. Atagame'le tabii kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda yeni aydayız ve Atagame'de hızlı, güvenilir, uygun şekilde alışverişlerinizi hala yapmadıysanız şu anda en uygunu olduğunu unutmayın. Atagame hızlı ve güvenilir şekilde en uygun şekilde alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Açıklamada kaydolma linkim var. Şu anda en uygun orası arkadaşlar. Hepinizi Atagame'de elmas almaya bekliyoruz. Hemen arkadaşlar seriden geçiyoruz. Bu arada 11.000'de elmasımız var. Birikti bu zamanla çünkü oyuna etkinlik falan gelmedi açıkçası yani. Ben de o yüzden hani etkinlik gelmesini bekliyorum. Yani şöyle söyleyeyim, aylardır etkinlik bekliyorum arkadaşlar yani. En son bir mistik mağaza geldi. 2 ay falan oldu herhalde. Neyse hemen şunu açalım böyle direkt 839 elmasa tabii ki. Ben çünkü uğraşmayı istemediğimden dolayı direkt bu şekilde. Aa, o ekran. Gerçi profil fotoğrafı olarak belki o bu yapısı koymazdık da. Yani o gözükmedi ya. Onun gözükmesi gerekirdi. Neyse olsun. Orayı biraz hızlı geçtik herhalde. Boşver. Kız setimiz bu şekilde. Burada güzel bir şöyle çantamız var. Yağma kutusu arkadaşlar. Bu yağma kutusu güzel bence. Çantamız böyle sivri diş isminde. M249 atış oranı olsa belki kuşanırdım. Seriden gidelim. Paraşüt şu şekilde. Şöyle bayrağımız var. Avatarımız var. Arabamız yine bu şekilde. Bunları alıyoruz. Zaten karakter herhangi bir şey gelmedi zaten herhalde. Rastgele seçebiliriz buradan yani. Aynen bu şekilde. Tabii ki direkt biliyorsunuz benim olayım bir de şuydu. Buradan 500 seviye daha alıyoruz. Evet. Hayırlı olsun yazarsınız arkadaşlar. Like atmanızı beklerim bu arada bu videoya. Like, yorum, hype desteği, abone desteği vesaire bunlar güzel olur yani. Şöyle An94 yükseldi. Erkek karakter bu şekilde. Yine el bombamız var arkadaşlar. Kazandık. Şöyle bir kaykay kazandık. Şöyle bir tava kazandık. Güzel bir tava. Buzumuz da bu şekilde. Bence bayağı iyi buz. Buz gerçekten güzel. Kız setini çok beğendim. Kız seti kesinlikle güzel arkadaşlar. Erkek setinin üstü güzel bence. Erkek setinin üstü güzel. Bence fena olmayan bir booyah pass. Önceliklerine göre kötü ama bazı şeyler güzel yine. İfade yok mesela, o kötü. Kız seti bence gerçekten güzel. Erkek setinin üstü bayağı iyi. Tabii 9725 elmasımız kaldı diyebiliriz. Elmasımız bol arkadaşlar. Bunu tabii ki bu videoda harcayacak halim yok. Halen daha bekliyorum. Mistik mağaza gelecek diyorlar. Şans çarkı falan gelecek diyorlar. Bekliyoruz yani. Bekleyip göreceğiz. Birazcık bu çanta kuşanılsın ya. Belki ya birazcık bunlar kalsın açıkçası yani. Kaykayı değişmem ama o ayrı. Şöyle bir kamyonetimiz var. Yani fena olmayan bir kamyonet deseni. Fena değil. Kullanmam ama paraşütümüz böyle. Avatar bayrak şu şekilde. Yine şöyle işte burada Parçalar falan. Gene burada arkadaşlar %100'lük XP altın kartlar 7 günlük. EÇ yenilendi biliyorsunuz. Onu da göstermiş oldum. Elmas 4'üm şu anda. EÇ yenilendi. Hemen yükleme etkinliğine gidiyoruz. Buradan arkadaşlar 100 elmaslık tabancalar aldık. Süperstar yüklemesi. Bu arada bu yüklemede şöyle bir özellik var. İki tane saç deseni var. Biri 500 elmas. Yani setimiz bu şekilde. Diğeri de 1500 elmaslık bir saç. Gerçekten ben bu yüklemeyi çok beğendim. 1500 pardon 2000 elmaslık. Tabii o melek bayrağı falan artık hep dağıtıyorlar. 2000 elmas ayağı pazarda dağıtıyorlar ama hakikaten güzel setler arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim kız karaktere. Bakın iki tane saç. İkisi de çok güzel. Birisi şöyle. Bu bayağı bir örgülü yıldız. Bu da çok güzel gerçekten ama şu örgülü olan daha böyle bir güzel gözüküyor arkadaşlar. Benim gözüme öyle gözüktü. Üst böyle, alt böyle yüklememizdeki yine ayakkabımız bu şekilde. Setin kombin hali bu. Bence çok sağlam bir set. Yine yüklemeye gelen güzel bir kız seti olduğunu düşünüyorum. Baya baya bence alınabilir. M249 zaten gösterdik. Fena olmayan bir desen olduğunu görmüştük. Burada yine çift USP fena değil. Bizdeki oyunun en iyisi tabii ki. Yine burada tava deseni, onu zaten gösterdim. Onun da bir sıkıntı yok. Muhafız var 114 oldu. Bunu kuşanalım arkadaşlar. Bence fena değil. Tavada 41 tane oldu. Diğerini görmüştük. Arkadaşlar para falan sadece 14 parça lazım. O yüzden şu kasaya bir gidelim. Hemen buradan kutuları açalım. Bu kutuların hepsini açacağım arkadaşlar. Bu videoda bir değişiklik yapalım. Bunları hep açalım. Zaten bunları tek videoda açtığım zaman genelde genel anlamda öyle inanılmaz bir izlenmede olmuyordu. O yüzden bunları açalım hazır buradayken. Evet, şanslıyız. M500 çıktı. Çiçeğin şarkısı kalıcı çıktı. Güzel. Demek ki iyi bir karar vermişim. Yani kalıcı desenler geliyor. Tamam, bu kutuları açalım ya. İleride birikirse de onları başka zaman biriktiririz artık. Direkt bu videoda açalım. Hiç uğraşmayalım biriktirmeyle. Ve bir şey daha, XM8 çıktı arkadaşlar. Çok şanslıyım lan. İyi ki açmaya karar verdim. Bak içimden bir ses demişti zaten. Aç demişti. Evet, yine burada ağaç kakan Thompson görüyoruz. 10 tane Kar 98 açıyorum. 9 günlük ve 21 günlük olmak üzere. Kar 98 bu arada fullenmeye yakın. Yani fullenmeye doğru gidiyor açıkçası öyle. Çok inanılmaz bir fark var diyemem. Fullenecek az kaldı. 14 günlük ve 10 günlük şöyle P90 M79 FAMAS kalıcı çıktı arkadaşlar. FAMAS özel dedektif kalıcı çıkardık. Güzel. Bak. Oo, M94. Bir dakika, o kalıcı mı? M14 kalıcı. Hocam inanılmaz şeyler oluyor. Okuldan geldim böyle yorgun falan argın hani. Sabah işte 6'da akşam 6 yaptım bugün. Ya genelde öyle yapıyorum zaten.
Ve inanılmaz. Tabi bu sene bir de ikinci sınıf olduğum için üniversite yani daha da böyle sabah 6 akşam 6. Hani birinci sınıfta gene şeydi. Akşam erken bazen geliyorduk derken Spas 12'de sınırsız arkadaşlar. Ne oluyor la bu videoda? Bir şeyler oluyor ha, ben sana söyleyeyim. Vallahi bir şeyler oluyor. Anlamadım nasıl oluyor? Baba şöyle daha fazlasını seçelim mi? Belki bir kombolu atarız. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Tümünü aç diyorum. Evet, ne geldi lan? Parafal Kızıl Varis çıktı. Güzel. İşe yaradı. CVD sınırsız, oyunun en iyi CV'lerinden birisi lan. Bunu da kuşanacağım. Direkt kuşanacağım. Çok güzel. Arkadaşlar taktik işe yaradı, ben size söyleyeyim. O zaman açmaya devam edelim. Tümünü aç diyelim. Abi yakındı be. Aha, FAMAS kalıcı. FAMAS metalik kalıcı hocam. FAMAS metalik kalıcı oldu. Güzel. Çok iyi. Spas gene yani biraz ilerledi. Şu P90'ı geç zaten. Aha bir şey. Vallahi FAMAS metaliği de aldık. Nadirdir. Nadir bir desendir. Yani olması mutlu eder hesapta. Vallahi bir şey daha sınırsız. MP40 çılgın tavşan da sınırsız. Bu videoda ben onu başta kısaltırım. Kasa kutularının hepsini açtım. 30 galiba bu arkadaşlar. Bu da 30 olacak bununla beraber. 30. yani koskoca 30 bölümlük seri ve bu en iyisiydi bence. Arkadaşlar samimi söylüyorum, en iyisi bu olabilir. M14 şöyle görüyorsunuz sınırsız. Yine FAMAS Metalik 2 tane, onunla beraber özel dedektif. XM8 şöyle cennet muhafızı. Şöyle sınırsız onlar zaten. Siz sayarsınız arkadaşlar kaç tane sınırsız var. Bana da yazarsanız iyi olur. Parafal Kızıl Varis. Koleksiyon olarak çok iyi. CVD'ler şöyle sınırsız değil ama CVD oyunun en iyi, açık ara farkla. Bu oyunun en iyisi hocam. Bak bu da fena değil ama hareket hızı düşürüyor. Bu şarjör düşürüyor, oyunun en iyisi net. Net yani. Bunu aldığıma çok sevindim. Çoğu hesapta vardı, bende yoktu. Ben de almış oldum yani. Hakikaten ben de almış oldum. İnanılmaz şeyler çıktı bu arada. Çılgın tavşan. Yine bu P90'lar kalıcı değil. Thompson'lar şu şekilde. Hakikaten beni mutlu eden cinsten bir kutu açılımı oldu. Spasımız şöyle bir tane esrarengiz sınırsız çıktı. Arkadaşlar vallahi şöyle bir M500 mesela. Hasar 1, doldurması 1. Direkt kuşanıyorum. Hem özelliği var hem de şu an en iyisi bu olabilir bu arada. Özelliği bu olduğu için doldurması falan önemli. Hasar da önemli. Uzi'ler şu şekilde. Keskin nişancıda 5 günlük AVM. Kar 98 şöyle. M82 ve M24'ümüz bu şekilde diyebiliriz. Yine diğerlerinde M79 14 günlük.
Son kez de arkadaşlar bu videoda çok uzun olmasın. İrfan Turfan'ı parafalı da şöyle maxlayalım. Zaten 5 parçası lazımdı. Max derken pardon lan 3 seviye. <laughs> Yani parafalımızı 3 seviye yaptık. Bayağıdır yapmak istiyordum, yapamıyordum. Yani unutuyordum, böyle işte üşeniyordum vesaire. İrfan Tufan 3 seviye yaptık. Şu anda da gayet yeterli. Arkadaşlar bu videomuz böyle olsun. Hakikaten yani birkaç aydır hesap inceleme yapıp duruyordum. Bence bayağı sağlam bir video oldu. Uzun zaman sonra böyle güzel bir bu yapesi vesaire çok güzel kutular açtık. Yüklemeyi aldık. Hepinizi seviyorum. Yeni videoda görüşmek üzere. Bu videoya destek olmayı unutmayın. Ayrıca shorts videolarına gidip destek olabilirsiniz. Güzel shortslar geliyor. Ve Beroyun'la kalın.